Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni video ile karşınızdayım. Ee, şey, bugün sizler beraber smoothie yapacağım. Ee, smoothie e, siz bilmeyebilirsiniz ama bu videomu izlediğinde e, çok güzel biliyor olacaksınız. Ben smoothie'yi nerede öğrendim derseniz, e, ben smoothie'yi tatilde Çıralı'ya gittim. Bu da düştü. E, ben tatilde bir Çıralı'ya gitmiştim. O Çıralı'da e, gezinirken yemek yemeye bir yere gitmiştik. Oradan gelirken bir tane smoothie'ci gördük. O smoothie'ci de adam önümüzde çok güzel e, smoothie yapıyordu. Biz de onun için biz de artık eve geldik ve bizim de evimizde yani smoothie makinesi var. Nasıl smoothie aklımıza gelmez bilmiyorum ama o yüzden güzel bir smoothie yapacağız. Elma suyumuz var. beş yüz mililitre koyacağız. Bakın.
Aga.
Yani şuralarda.
Aga.
Yani sizin de böyle bir makineniz varsa şöyle şuralara falan koyacaksınız
Anne.
elma suyunu. Ondan sonra donmuş, donmuş meyveler. Donmuş meyveler. Şimdi size donmuş meyveleri açıklıyorum. Donmuş, donmuş yaban mersini. Çok seviyorum donmuş yaban mersinini. Donmuş böğürtlen, donmuş karadut, donmuş çilek. Çilekleri kendim doldurdum. Ben e, yaban mersinini, e, karadut ve böğürtleni ben File Market adında bir yer var. Yeni bir, yeni açıldı. File. File Market. Üzerinde file amblemi var. File Market'ten aldım ben bu üçünü. E, çileği kendim e, dondurdum. E, İsterseniz çileği de o File Market'ten alabilirsiniz. File Evet arkadaşlar, e, ufak bir yanlışım olmuş. Bu frambuaz. Bu böğürtlen. Kardeşimin bağırıltı, kocaman bağırıltı seslerinden dolayı karışıklık oldu. Bu arada elma suyunu e, daha sonradan koyacağım, yoksa taşar. Burada muzumuz var ve yoğurdumuz var. Yoğurdumuz da donmuş. Evet arkadaşlar, bu ürün yapımıza geçelim. İlk olarak yaban mersinimizi alalım. Biz bunu babamla çoğu zaman annem kardeşim emzirirken yapıyorduk ve beraber içiyorduk. O yüzden annem hiç tarifini bilmiyor. Ama ben bildiğim için anneme söyledim.
Yeah.
Annem babam arayıp bazı şeyleri sordu. Elimi yıkayayım. Evet arkadaşlar, şimdi böğürtlerimizi koyalım.
Frambuaz. Frambuazımızı koyalım. Böğürtlen şu. Bu frambuaz. Tamam. Şimdi frambuaz böğürtlenimizi koyalım.
A.
Tamam, bu da bitti. Şimdi çileklerimizi koyalım. Güzelim çileklerimizi. Evet.
B.
Şimdi yoğurdumuzu koyalım.
O.
Dur arkadaşlar, bütün malzemeleri koyarak sanırım. Ve muz. Şöyle iyice içine sıkıştırmaya çalışalım. Tamam. Bunu açacak. Elma suyumuzu. Neredesin? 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 iki yüz mililitre. Heh, şuraya. Şöyle bakalım. Şimdi sıvı miktarımız buraya kadar. Allah bayağı zormuş işte. Bence yeter.
Baba, baba,
Daha fazla koymuşum galiba.
baba,
Dur. Bakalım. Güzel, tamam. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyor ve şunu şöyle kapatıyorum. Ay dur, şu kenarları biraz yoğurtlaşmış. Onları bir sileyim. Evet arkadaşlar, ben mikserimi taktım. Yani, yani mikserime taktım şeyimi. Bunun mavisi, pembesi, mavisi, yeşili, say say bitmez. Her rengi var. Dur.
Dur. Şimdi burada da gülen bir tane kardeşim var. İstersen onu da göster. Elimi de yiyor. Dur. Böyle. Çok güzel ya. Bu arada arkadaşlar ben elma suyunu tam istediğim kadar koymuşum. Yani smoothie'miz tam yerinde olacak. Yani smoothie'miz tam yerinde olacak arkadaşlar. Şöyle üzerinden şöyle bastırarak elimi çekiyorum. Ee, bu arada arkadaşlar bu kapağında bir tane bıçak var. O bıçak böyle bu meyveleri dönerek iyice e, eziyor. Yani güzel kıvama getiriyor. Tam smoothie kıvamında. Zaten bu smoothie e, makinesi. Evet arkadaşlar, kardeşimle tadım yapacağım. Kardeşimle tadım yapmayı düşünüyorum. Her videomda sadece kendim tadım yapıyorum. Bir günde kardeşim tadım yapsın dedim. Bu benim.
Ay.
Bu kardeşim sen de içeceksin, merak etme.
Dede.
Evet, sen pembe pipetlerini içeceksin Bahar. Tam da istediğim. <laughs> Hayır. Sen kendin içme Bahar.
Dede.
Hayır. <laughs> Taşıma yapmasın da. Çok koydum çünkü. Dur Bahar'cığım, ben sana tadım yaptıracağım. Bahar'cığım lütfen alma, cam bardağı kırar. Hayır. Evet arkadaşlar, en sevdiğim zamanı geldim, tadım yapacağım, bakalım nasıl olmuş. Güzel mi? Evet arkadaşlar, en sevdiğim tadım zamanı geldim, tadım yapacağım, bakalım nasıl olmuş.
Dede. Dede.
Hmm. Oh. Of. Harika olmuş arkadaşlar.
Hayır.
Yani harika.
Dede.
Evet, çok güzel Bahar. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.